Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere ilginç yapımıyla muhteşem bir börek tarifi vermek istiyorum. Tarifimize iç harcımızı hazırlayarak başlayalım. dört adet yıkanmış kabağımızı rendeleyelim. Evet, son kabağımı da rendeledikten sonra fazla suyunu sıkarak büyük bir tavaya alıyorum. Tavamızı yüksek ateşe alalım. Üzerine yeteri kadar sıvı yağ veya zeytinyağı gezdirdikten sonra yüksek ateşte ara sıra karıştırarak soteleyelim. Evet, sotelendikten sonra üzerine damak tadınıza göre tuz ilavesi yapabilirsiniz. Daha sonra karıştıralım ve altını kapatarak soğumaya bırakalım. Hamuru için iki adet yumurtayı uygun bir kaba kırarak alalım. bir tatlı kaşığı tuz, üç yemek kaşığı sıvı yağ ekleyelim ve mikser yardımıyla karıştıralım. bir su bardağı süt ilavesi yaparak karıştırmaya devam edelim. Toplamda bir su bardağı artı bir yemek kaşığı dolusu un ilavesi yaptım. Çok az da kabartma tozu ilavesi yaparak tüm malzeme pürüzsüz olana kadar karıştıralım. Yarım bardaktan biraz daha az su ilavesi yaparak karıştırmaya devam ediyorum. Evet, hamurumuz hazır. Gördüğünüz gibi akışkan bir hamurumuz var. İç harcımızın üzerine bir tutam dereotu ve maydanoz doğradım. Üzerine elli altmış gram kaşar ekliyorum. Biraz da karabiber ekleyerek karıştırıyorum.
Evet, kabak çiçeklerim var. Bahçeden topladım, yıkadım, fazla suyunu süzdüm. İlk olarak kenarındaki kılçık kısımlarını kopartarak temizliyorum. Daha sonra orta kısmını elimle dikkatli bir şekilde çıkartıyorum ve kabak çiçeklerimi açıyorum. altı yedi adet kabak çiçeği olması yeterli olacaktır. Büyüklerinden almanızı tavsiye ederim. Ben bahçeden kopardım. Çok fazla büyük değillerdi. Büyük olursa daha gösterişli olur böreğiniz. Eğer kendi bahçeniz varsa, kendi kabaklarınızdan çiçek toplamak istiyorsanız sabah erken saatlerinde toplamanızı tavsiye ederim. Evet, tavamı önceden ocağın üzerine aldım, ısıttım. Üzerine bir buçuk kepçe olacak şekilde hamurdan dökerek her tarafına yayıyorum. Ve dikkatli bir şekilde pişiriyorum tek tarafını. Daha sonra kabak çiçeğimi yarıya kadar olacak şekilde elimle dikkatli bir şekilde açarak koyuyorum. Ve ters çevirerek diğer tarafını da pişmesini sağlıyorum. Evet, piştikten sonra servis tabağına alıyorum. Diğerlerini aynı yöntemle dökerek pişirmeye devam ediyorum. Tek tarafı biraz kuruduktan sonra kabak çiçeğinizi yerleştirebilirsiniz. Bir spatula ile ve elinizle hafif bir şekilde bastırarak yapışmasını sağlayın. Daha sonra ters çevirin. Bu önemli bir püf noktasıdır. Kabak çiçeklerinizde büyük, geniş yapraklı olanları tercih ederseniz daha güzel olacaktır. Dilerseniz daha farklı çiçekler de kullanabilirsiniz. Ben kabak çiçeği ile kullandım. Evet, aynı yöntemle kabak çiçeklerimi krebimin üstüne yerleştirerek pişirmeye devam ediyorum. Videomu bu kısma kadar izlediyseniz yorum kısmına herhangi bir emoji bırakırsanız bana destek olmak için sevinirim. Evet, bazısına ben iki tane kabak çiçeği kullandım. Bazısına bir tane. Büyükse bir tane koymanız yeterli. Küçükse iki tane koyun. Pasta süslemelerinde kullanılan, yenilebilen çiçekler de kullanabilirsiniz bu böreğinizde.
Evet, hızlı bir şekilde pişirmeye devam ediyorum. Gördüğünüz gibi görüntüleri muhteşem oldu. Sanki resim çizmişsiniz gibi. Tadı da lezzeti de gerçekten çok güzel. Kabak çiçeği ayrı bir lezzet vermiş böreğe. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Evet, böreklerimin hepsini pişirdim. Gördüğünüz gibi soğuttum. Yarısına gelecek kadar iç harcımı koyuyorum. Bir kaşık yardımıyla yayarak düzeltiyorum. Daha sonra ikiye katlıyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel görünüyor. Diğerlerini de aynı yöntemle iç harcını koyarak kapatıyorum. Dilerseniz kabak yerine kıyma ya da farklı peynirler de kullanabilirsiniz veya patates, istediğiniz iç harcı kullanabilirsiniz. Hem hafif hem de lezzetli bir börek, gerçekten misafirlerinize hemen kısa sürede hazırlayabilirsiniz. Evet, son böreğimi de yaptım. Kalan harcımı tavaya döküyorum hızlı bir şekilde. Az olduğu için yarısına kadar gördüğünüz gibi hamur oldu. Kabak çiçeğini yerleştiriyorum ve ters çevirerek diğer tarafını da pişiriyorum. Evet, dilerseniz bu aşamada iç harcını koyarak yarım kapatarak tavada pişirebilirsiniz. Tavada pişirdiğinizde biraz sulanma oluyor. Kabağın suyu saldığı için. Evet, arkalı önlü bir şekilde kaşarlar eriyene kadar tavada pişiriyorum bir tanesini. Evet, diğerleri de hazır gördüğünüz gibi. Bunları da fırında pişireceğim.
Evet, fırın tepsisine diziyorum ve kaşarlar eriyene kadar bir beş dakika fırında ısıtıyorum. Şeklinde hiçbir bozulma olmuyor ve sulanma da olmuyor. Fırında pişirmenizi tavsiye ederim. Önceden ısıttığım yüz yetmiş dereceli fırında beş dakika kaşarlar eriyene kadar pişirmeye bırakıyorum. Evet, gördüğünüz gibi pişirdim. Hemen servis tabağına alıyorum hiç bekletmeden. Evet, deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar dilerim. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Daha farklı tarifler için bunları da izlemeyi unutmayınız. Afiyet şifa olsun herkese.